Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Napoli ile Torino karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Napoli ile başlayalım. 43 puanla 7. sırada bulunan Napoli son iki maçını da kazanmayı bildi. Son olarak Juventus'u 2-1 mağlup eden Napoli galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Torino ise 37 puanla 10. sırada yer almakta ve 3 maçtır kazanamıyorlar. Bu karşılaşmaya gelirsek, ilk dönem Napoli'yi 3-0 mağlup eden Torino'nun bu kez işi zor. Napoli iç sahada rövanşı almayı bilir. MS 1-22-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.